Bana ne bileyim ya?
Alo ses, evet. Evet arkadaşlar, merhaba, günaydın. Şimdi arkadaşlar bugün ne oynayacaksam bir şey oynayacağım bugün <laughs> işte. Bugün bir şey oynayacağım. Kardeşim de yanımda şu an beni engellemeye çalışıyor. Bir de <laughs>
Yok abi, seni öldürüyorum ben.
tamam, videoda öldürme olmaz kızım. Tamam. Şimdi ne oynayalım arkadaşlar? Bir sonraki videoda ne oynamamı
Bok oynayalım bok. Bok oynayalım.
<laughs> Öyle bir oyun yok kızım. Tamam.
Fiş oynayalım fiş.
<laughs> Kızım abartma. Tamam. Şey arkadaşlar, yorumlara yazarsınız hangi oyunu oynamamı istersiniz. Bir sürü oyun var. Videoyu durdurun bakın. Buna da. Evet arkadaşlar, ben bugün en klasiklerden ne oynayayım? Veya dünya çökertme oyunu oynayayım. Dünyayı çökertme.
Abi.
Dünya çökertme. Dünyayı. Allah Allah, kafam karıştı. Evet. Kupa ne ya? Kupa kupaymış, tamam. Evet arkadaşlar, bu bildiğimiz dünya. Bir saniye, topu çizeyim. <laughs> Bir saniye, lazer nerede? Lazer, lazer, lazer. Hayır, buzla lazer kötü. Bu, evet. Bu M mi Toto mu? Tamam arkadaşlar. Bak bu dünya, bütün dünyayı tekte çökerten bir şey var. Bu arkadaşlar eskiden bu yoktu. Bu ne? Aa, şaşkın. Yani arkadaşlar şu an full buzul yapacağım. Abi olmuyor ki, çok küçük dünya. Tamam ya, sıkıldım. Bu kötüymüş. Bak şimdi arkadaşlar. Ya bakın şimdi. Dünyanın koruması var. Bak. Evet, şu an dünya yıkıldı, evet. Evet bak şu var ya. Şu dünyayı tekte öldürüyor. Bam. Hayvan gibi yollarsak bu dünya patlar, arkasından başka dünya da patlar. Bak bir hayvan gibi yollayalım. Bir de şöyle. Gerçekten bak biraz daha yok olacak. Aa, ışık çıkıyor la. Işık gösterisi. Tamam arkadaşlar, dünya delindi ha. Dünyanın ağzına.
Şimdi bekleyin. Patlayacak. Patlamıyor. Lan bu dünya patlamazmış o zaman. Bak mesela yeni dünya yapalım. Böyle dünya mı olur oğlum ya? Evet arkadaşlar, dünyanın en şanslı kişisiyim, reklam geldi. Sen bu oyun internetsiz mi arkadaşlar? Bir yazsanıza. Arkadaşlar. Lan. Evet tamam, yeşilli ne yap? Mor yap. Veya toto yap. Ne yap? Allah Allah, ne yap acaba? Bunu da şey yap. Bunu da bu yap. Ne yap? Arkadaşlar bak, şey dünyası yapacağım. Hayır hayır, olmayacak. Mor. Heh, evet, mor bir dünya. Şimdi suyu sıfırla abi. Öyle su mu olur? Çüş çüş çüş. Abi kurak oldu böyle de. Aslında böyle canlı mı oluyor lan dünya? Bir değişik oluyor sıfır olunca. Ya soluyor falan şey oluyor. Tamam o zaman azıcık olsun abi. Güneş. Aa, güneş hiç olmazsa dünya böyle mi olacak? Güneş hiç olmazsa dünya böyle olacak arkadaşlar. Lan yaparken patladı. Arkadaşlar güneş çok fazla olursa dünyada böyle olacak. Tamam, sıkıldım. Bak burada Neptün falan yok mu? Uranüs yok mu? Uras çünkü. Meteorlara ne oluyor lan? Abi meteor. Sen. Şu adam var ya, görüyorsunuz. Aa, onun dünyasına gitmişler oyunda. Şey gitmiş, neydi lan adı? Hani ya oyun koyun moyun moyun. Ha taton. Benim totom mu çöktü? Allah Allah. Kafam karıştı. Login, evet ben bu oyunu oynayacağım da. Aa, çok güzelmiş. <laughs> Evet. Bu ne ya? Yeni gelmiş. Veya eski gelmiş. Ha delici bu, delici. Ama bu ne ya? Ha eski gelmiş.
Mesela daha iyi olsun. Mesela neydi? Şu kadarlar nerede? Gel bu şeyi. Uçalım bu şeyi. Abi pekmezi benzemedi mi? Vay, sarı bir dünya yapsak, şöyle yapsak yüzde yüz pekmez olurdu ya. Al sana pekmez. Siz biliyor musunuz sarı bir şey? Mesela Satürn. Satürn bulutlan şey değil şeyleri. Şeyleri, neyleri, neyleri. Oyun mu çöktü? Bu gezegen mi böyle? Yoksa yakından mı? Abicim bu gezegen çok büyükmüş. Sen şaka mı yapıyorsun? Abi oyun bize şaka yapıyor şu an. Evet, oyun bize şaka yapıyor. Tamam arkadaşlar, sıkıldım ya. Video çok uzun sürdüyse. Sürdüyse. Hadi gör bye, öptüm. Hayatta kal. Hayatta kal. Dur neydi? Evde kal, hayatta kal. <laughs> Tamam hadi bye.